Suriye ve Afganlar Türkiye'de büyük bir problem, sıkıntı yaratıyor.
Onların da memleketi düzeldi. Gitsinler orada yaşasınlar yani.
Zaten ekonomik durum belli. İyice bunaldık. Herkes hal safhada.
Çiftliğin bir üst caddesine gittiğin zaman adamlar kendine bir tezgah kurmuşlar. Yani tamamen orayı asimile etmişler yani. Bizden olmamışlar. Oraya ayrı bir şey kurmuşlar. Yani bu bize aykırı geliyor.
Yani şu anki gidişat hiç iyi değil.
Geriden gelen gençlerimiz tabii ki yani Suriyelilerini piyasadaki iş durumunu ele alınca onlar da boşta kalıyorlar haliyle. Yani etkiliyor. Bence gitsinler artık. Zamanı geldi.
İşsizlik konusunda, iş konusunda aslında onlara bir düzene konması lazım. Başlı başına kendi kendilerine istedikleri şekilde hareket etmemeleri lazım. Türkiye bir iyilik yapmaya çalışıyor ama bu taraftan da kendisine de zarar, ülkeye de zarar veriyor. Topluma da adapte olamıyorlar, sıkıntı yaratıyor. Sistemli bir şekilde onların bu bölgede kalması gerekiyorsa kontrollü ve sistemli bir şekilde takip edilmesi gerekir düşünüyorum. Yani Türkiye için eğer tedbir alınması çok büyük sıkıntılara sebep olacak. Önlenmesi lazım. Bir an önce gerekli tedbirlerin alınması lazım. 50 liraya 100 liraya yövmeyle çalışıyor, ucuz yövmeyle çalışıyor. Bizim şartlarımız onlara uymuyor. Yani gençler, bizim gençlerimiz çalışma imkanı bulmuyor. Onlar ucuz çalışsın, işverenler de onları tercih ediyor yani.
Geldiler buraya, kuruldular, ev ocak aldılar. Bize karşı çok da kötü davranıyorlar.
Ne diyeyim ya, bırak gitsinler şunları ya. Bunları buraya getirenler bir de hata yapmış. Zaten ekonomi kötü. Bir de bunların burada devlete bir külfeti var. Zor yani. Bir an önce gitmesini istiyorum yani hepsini.
Herkes birbirini bence anlayış gösterirse her yerde iyilik olur herhalde. Çünkü biz de başka bir yerde, ben de Almanya'da yaşıyorum. Orada da biz yabancıyız.
Her konuda kirlilik, başka bir şey değil. Olması gereken ne olacak? Bunları geri yollamak olacak. Afganlara ne demeli? Yanlarında ne çoluk var ne çocuk var. Ne ana var ne bacı var. Bunlar ne niyetle geldi? Hani bir soru işareti. Sınırdan geçmişler artık neyse. Hep ayağındaki ayakkabılara dikkat ettim. PKK'lıların giydiği mekap ayakkabılar. Hep ayaklarında. Bunları peki o ayakkabıları kim giydirdi de yolladı? Kirli geldiler de İran sınırında mı bunları temiz giydirip yolladılar? O ayakkabıları verdiler. Durumlar iyiye gitmiyoruz yani.
Bu ileride çok büyük sorunlar ortaya doğuracak. Kovamayacağız onları. Adam da diyor Türkler gitsin diyor. Yani var böyle gerçek tweetler var yani. Adam da diyor onlar gitsin diyor. Bunun bir çözümü yok yani.
Kendi ülkelerine gitsinler inşallah. Yani hayırlısıyla gitsinler. Böyle zoraki değil de kendi rızalarıyla gitsinler.
Zaten sayı olarak fazlalar. Afganları da almayacağız ülkemize diyorlar ama sızma yoluyla geliyorlar zaten.
Yani şimdi bakıyorum genç nüfus ve ekonomik şartlar, iyice insanlar bunalmaya başladı. Gitsinler artık ya. Biz yani kendi ülkemizde kalalım. Yani yoksa ben bile gitmeyi düşünüyorum. Yani ya onlar ya biz yani. Artık bunaldık yani, güç kalmadı, ekonomi kalmadı. Ya zorlanıyoruz artık ödemelerimizde, işlerimizde. Her konuda bizi etkilediler ve bunlar da görünüyor birebir.